on bir Eylül iki bin bir. Dünya Ticaret Merkezi'ne, çoğumuzun bildiği adıyla İkiz Kulelere tarihin en unutulmaz terör saldırısı yapıldı. O gün iki bin dokuz yüz yetmiş yedi masum insan hayatını kaybetti. Saldırganlarla birlikte toplam sayı iki bin dokuz yüz doksan altı olarak kayıtlara geçti. Bu olayla ilgili neredeyse herkesin bildiği kısım aynı. İki yolcu uçağı kaçırıldı, kulelere çarptı ve binlerce insan öldü. Biraz daha araştıranlar bir uçağın daha Pentagon'a çarptığını söyler. Peki ya dördüncü bir uçak olduğunu söylesem? O uçaktaki yolcular uçağın Washington D C'deki hedefe, büyük olasılıkla kongre binasına ulaşmasını engelledi. Bugün bu uçağın hikayesini ve on bir Eylül'e dair az bilinen gerçekleri anlatacağım. Hazırsanız önce o sabah yaşananları kısaca hatırlayalım. Ardından United doksan üç ve bilinmeyenlere geçelim. Takvimler on bir Eylül iki bin biri gösteriyordu. New York güneşli bir güne uyanmıştı. Dünya Ticaret Merkezi'nde ikiz Kuleler'de her şey sıradandı. Toplantılar, kahveler, günün planları. O sabah işe gidenlerden biri de kırk altı yaşındaki Kevin Cosgrove'du. Eşi ve üç çocuğuyla birlikte huzurlu bir hayatı vardı. Sabah sekize doğru Hudson manzaralı Güney Kule ofisinden çıkıp iş arkadaşlarıyla buluştu. dört yüz metreyi aşan binanın yüz beşinci katında hayat normal akışındaydı. Birkaç dakika sonra tüm dünyayı değiştirecek olaylar başlayana kadar. Boston'dan Los Angeles'a giden American Airlines on bir seferi sekiz on altıda rotasından saptı. Kabindeki görevliler, özellikle Betty Ong, karaya ilk uyarılarını iletti. Kaçırıldığı anlaşılan uçak az sonra tarihi bir felaketin fitilini ateşleyecekti. Kaçıranlardan Muhammed Atta kabinle konuşma yapmak isterken yanlışlıkla yer kontrolüne bağlandı. doksan iki kişilik uçak sekiz kırk altıda Dünya Ticaret Merkezi'nin Kuzey Kulesi'ne yaklaşık yedi yüz doksan kilometre hızla çarptı. doksan üç ile doksan dokuzuncu katlar arası alev aldı. New York polisi ve itfaiyesi hızla bölgeye sevk edildi. Kuzey Kule ile birlikte ihtiyaten Güney Kule'nin de tahliyesi başlatıldı. Yaklaşık on beş bin kişi için zamanla yarış sürerken ikinci darbe geldi. United yüz doksan beş rotasını New York'a çevirdi ve dokuz sıfır üçte Güney Kule'ye yaklaşık dokuz yüz elli kilometre hızla çarptı. yetmiş yedi ve seksen beşinci katlar arası cehenneme döndü. Bu kez dünya saldırıyı canlı izliyordu. O sırada Başkan George Bush Florida'da bir sınıfta çocuklara hikaye okuyordu. Kulağına Amerika Birleşik Devletleri saldırı altında cümlesi fısıldandı. Bush çocukları telaşlandırmamak için kısa bir süre daha okumaya devam ettiğini söyleyecek ve ilk açıklamasını dokuz otuzda yapacaktı. O an geldiğinde iki kule de çoktan vurulmuştu. Yaşananları ülkemize yapılan açık bir terör saldırısı diye tanımladı. dokuz otuz yedide bu kez Pentagon hedef oldu. American Airlines yetmiş yedi seferi Savunma Bakanlığı'nın batı kanadına çarptı. Uçaktaki elli dokuz kişi ile binadaki yüz yirmi beş asker ve sivil yaşamını yitirdi. Manhattan'da ise kuleler yanıyor, binlerce insan tahliye edilmeye çalışılıyordu. Çaresizlik büyüdü. Bazı kişiler pencerelere yöneldi. Kurtulmak için son bir çıkış aradı.
Güney Kule yangına sadece elli altı dakika dayanabildi ve dokuz elli dokuzda çökmeye başladı. O binada mahsur kalanlardan biri de Kevin Costner oldu. yüz beşinci kattan dokuz yüz on biri arayarak yaptığı konuşma o günün dehşetini kayda geçirdi. on yirmi sekizde yıkılma sırası Kuzey Kule'ye geldi. İlk vurulan bina çarpışmadan bir saat kırk iki dakika sonra yerle bir oldu. O günün bilançosu ağırdı. İkiz Kuleler'de iki bin altı yüz altı kişi, Pentagon'da yüz yirmi beş kişi ve uçaklarda iki yüz kırk altı kişi. on dokuz saldırganla birlikte toplam iki bin dokuz yüz doksan altı can kaybı açıklandı. Bu kronoloji çoğumuzun hafızasında. Şimdi az bilinen dördüncü uçağa geçelim. on bir Eylül sabahında birkaç ticari yolcu uçak kaçırıldı. Ama büyük resmin gölgesinde çok daha az anlatılan dördüncü bir uçak vardı. United doksan üç. Bu uçakta olanlar yalnızca bir uçuşun değil, bir başkentin ve binlerce insanın kaderini değiştirdi. United doksan üç New Jersey'deki Newark Havalimanı'ndan San Francisco'ya gitmek üzere saat sekiz kırk ikide havalandı. Ufak bir rötardı ama ironik biçimde olayların akışını belirleyen o küçük gecikme oldu. Normalde yolcular kalkıştan sonra uzun bir kıtalar arası uçuşa hazırlanmıştı. Fakat kısa sürede kokpit baskına uğradı. Uçak Washington D C yönüne çevrildi. Yıllar sonra ortaya çıkan ifadeler hedefin büyük olasılıkla Amerika Birleşik Devletleri Kongre binası olduğunu söyleyecekti. Kabinde ilk dakikalarda klasik bir kaçırma senaryosunun kuralları düşünülebilirdi. Sakin kal, pazarlık yapılır, bir noktada iniş olur. Fakat o gün kural kitabı değişmişti. Yolcular yerdeki sevdiklerini aradıklarında New York'taki saldırıları öğrendiler. Artık mesele bir pazarlık değil, intihar saldırısının parçası olmaktı. Bu bilgiyi alan birkaç isim hızla birbirini buldu. Tom Burnett, Todd Beamer, Mark Bingham, Jeremy Glick ve Donald Green. Farklı hayatlardan geliyorlardı. Bazıları sporcuydu, bazıları iş insanı. Birinin küçük uçak uçurma lisansı vardı. Aralarında kısa ve net bir karar alındı. Kokpite hücum edilecek ve uçağın hedefe ulaşması engellenecekti. Kokpitte uçağı Ziyad Jarrah kullanıyordu. İç anonsu yaparken telsiz hattını tamamen kapatmadığı için bazı sözleri yerdeki kontrol tarafından duyuldu. Kabindeki iki korsan yolcuları bıçaklarla sindirmeye çalışıyor, bombadan söz ediyordu. O anda kimse gerçeği bilemezdi. Sonrasında uçakta gerçek bir patlayıcı olmadığı anlaşılacaktı. Buna rağmen korku, belirsizlik ve zaman baskısı çok gerçekti. Dakikalar içinde uçaktan çok sayıda telefon görüşmesi yapıldı, vedalar edildi, görev dağılımı konuşuldu. Önden dalış, arkadan destek, kapıya sürekli baskı. Saat dokuz elli yedi civarında plan devreye sokuldu. Koridorda bir uğultu yükseldi. Ardından ani bir hareket. Hücum korsanları ilk anda hazırlıksız yakaladı. Uçak o andan sonra havada sert manevralara başladı. Aniden tırmanıyor, sonra keskin bir şekilde alçalıyor, sağa sola savruluyordu. Bu hareketler kabindeki boğuşmanın yansımasıydı. Daracık bir kapının önündeki kontrol bir an yolcuların bir an korsanların eline geçiyordu. Ama baskı hiç azalmadı. Kapı zorlandıkça kokpit içindeki panik arttı.
Uçak Pensilvanya semalarında o mücadeleyle yol alırken kokpitten gelen karar giderek daha da agresifleşti. Son bir manevrada burun aşağı verildi ve hız yükseldi. Saat on sıfır üçte United doksan üç Shanksville yakınlarında yere çakıldı. Uçakta bulunan kırk kişi, yolcular ve mürettebat hayatını kaybetti. Hiçbiri eve dönemedi ama uçağın başkente ulaşması engellendi. Aralarındaki konuşmalarda sıkça duyulan hissiyat şuydu: Beklersek daha çok insan ölecek. O halde beklemeyeceğiz. O sabah bir avuç insan kendi hayatlarını değil, başkalarının hayatlarını önceledi. United doksan üçün hikayesi gökte yaşanan bir çatışmaydı. Ama o gün yalnızca gökyüzü değil, gökyüzünün altı da tarihe geçti. Federal Havacılık İdaresi daha önce eşi benzeri görülmemiş bir kararla kalkışları durdurdu ve havadaki tüm sivil uçaklara en yakın meydana inmeleri talimatını verdi. Radar ekranlarındaki binlerce nokta çarpışma olmadan saatler içinde yere indirildi. Peki gökyüzü boşaltılırken Atlantik'te ne oldu? Amerika Birleşik Devletleri hava sahası kapanınca Kanada Operation Yellow Ribbon'ı devreye soktu. Avrupa'dan gelen yüzlerce uçak ülkenin farklı havalimanlarına dağıtıldı. Küçücük Gander kasabasına tek başına onlarca geniş gövdeli uçak indi. Birkaç saat içinde nüfus neredeyse ikiye katlandı. Okullar yatakhane oldu, kiliseler yemekhane. İnsanlar evlerinden battaniye, kıyafet, oyuncak taşıdı. Birkaç günlüğüne dünya o kasabada yeniden kuruldu. Peki Manhattan'da, karada yollar kapanmışken deniz ne yaptı? New York'taki deniz şehre nefes borusu oldu. Köprü ve tüneller kapanınca sahil güvenliğin tüm müsait tekneler çağrısına feribotlardan römorklara, gezi teknelerinden balıkçı teknelerine kadar yüzlerce tekne cevap verdi. Saatler içinde suyun üstünde görünmez bir köprü kuruldu ve yüz binlerce insan kıyıdan kıyıya taşındı. Kimileri itfaiyeye nehirden su pompaladı, kimileri ekipman ve personel taşıdı. Kağıt üstünde bir tahliye planı değildi bu. Şehrin damarlarına yeniden kan yürüten, birbirini tanımayan insanların yan yana kürek çekmesiydi. Kulelerin içinde de görünmeyen hikayeler vardı. Kuzey Kule'nin Stairwell B merdiven boşluğunda kalan küçük bir grup bina üzerlerine çökerken hayatta kaldı. İtfaiyeciler ve siviller beton ve çeliğin arasında dar bir koridorda birbirlerine tutunarak saatleri devirdiler. Güney Kule'de kırmızı bandanalı adam Wallace Crowther tekrar tekrar yukarı çıkıp aşağı inmeyi seçerek insanları çıkışlara yönlendirdi. O gün kimse onu tanımıyordu. Sonra adı bir teşekkür cümlesinden diğerine, sessiz bir kahramanlık simgesine dönüştü. altmış sekiz katlık insanlık dediğimiz tam olarak buydu. Merdivenlerde birbirine omuz olan, tanımadığı birini kolundan tutup aşağı indiren binlerce insan düşünün. Dışarıda çelik ve tozun arasında başka bir tanık hayatta kaldı. The Sphere. İkiz kulelerin arasında duran bronz heykel ağır hasarlı ama dimdik çıkarıldı. Yıllar sonra yeniden parka konulduğunda üzerindeki izler silinmedi. Çünkü o izler bir şehrin hafızasıydı. Bir sanat eserinden fazlası, dayanıklılığın somut bir hatırası olarak kalmıştı.
Bütün bu ayrıntılar bir araya geldiğinde on bir Eylül'ün resmi yalnızca yıkımın resmi olmaktan çıkar. Bir odada verilen tek bir komutla binlerce uçağın güvenle yere indiğini, küçük bir kasabanın dünyayı ağırladığını, denizin üstünde bir şehrin yeniden nefes aldığını, merdiven boşluklarında, heykellerin gölgesinde, enkazın içinde insanın insana el uzattığını görürüz. Büyük tarih çoğu zaman manşetlerle yazılır. Ama onu asıl tamamlayan işte bu küçük ama gerçek hikayelerdir. Buraya kadar dinlediysen teşekkür ederim. Şimdi söz sizde. Sizi en çok hangi bilinmeyen vurdu? United doksan üçün kokpit mücadelesi mi? Gander'ın dünyayı ağırlaması mı? Manhattan denizinden tahliyesi mi? Yoksa Stairwell B'nin altmış sekiz katlık insanlık hikayesi mi? Ya da The Sapphire'ın dimdik dalışı veya hava trafik kontrolörlerinin görünmez kahramanlığı mı? Düşüncelerinizi yorumlarda paylaşmayı unutmayın. En yapıcı yorumları sabitleyeceğim ve tek tek cevaplayacağım. Bu anlatımı değerli bulduysanız beğenmek ve bir kişiyle paylaşmak bu tarz derin videoların devamı için büyük destek. Abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.